T V sekizde ekranlara gelen MasterChef Türkiye reyting rekorları kırıyor. Birbirinden başarılı yarışmacıların yıllar içindeki değişimlerini sizler için derledik. Son günlerin çok konuşulan yarışmacısı Furkan Yalçın çok genç olduğu için değişimi yaşla ilgili. Pastacılık konusunda eğitim alan ve başarılı tatlılar çıkaran Furkan, yemekleri kadar yarışmacı arkadaşlarıyla girdiği tartışmalarda da adından söz ettiriyor. Genç yaşına rağmen altı senedir bu mesleği yapan MasterChef Furkan, lise hayatı boyunca mesleğe dair tecrübeler elde etmiş. Tanya Kilitkayalı ise saç rengini değiştirince farklı bir görünüme kavuşan isimlerden. Başarılı tabaklarıyla dikkat çeken Tanya yarışmaya Kıbrıs'tan katılıyor. Kilitkayalı, Doğu Akdeniz Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü mezunu. Yarışmanın en çok değişen isimlerinden biri kuşkusuz Barbaros Yoloğlu. Kilo veren Barbaros bambaşka biri olmuş. Yoloğlu liseye başlayana dek güreş ve farklı spor dallarıyla yakından ilgilenmiş. Güreşi bıraktıktan sonra turizm lisesine gitmeye karar veren Yoloğlu bir süre turizm bölgelerinde stajyer öğrenci olarak çalışmış. İki sene önce tekrar mutfakta çalışmaya başlayan Barbaros Yoloğlu, kariyer planlarını gerçekleştirmek ve hedeflediklerini elde etmek için MasterChef'e başvurmuş.
Kilo veren yarışmacılardan bir diğeri ise Sefa Okyay Kılıç. yirmi dört yaşında olan Sefa, Gazi Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü mezunu. Kılıç, Londra'da aşçı olarak çalışıyor. MasterChef final turunda elenen Okyay, yedeklerden yarışmaya geri döndü. Yarışmanın Esra ablası Esra Tokelli'yi ise makyaj tarzı çok farklı göstermiş. Esra abla ev hanımı ve geçimini dışarıdan aldığı yemek siparişleriyle sağlıyor. kırk bir yaşında olan yarışmacının yirmi dört yaşında bir oğlu bulunuyor. Atom karınca Ayyüce Kamit'in saç rengi dışında fazla değiştiğini söylemek zor. Mutfak Sanatları Akademisi'nde profesyonel aşçılık eğitimi alan Ayyüce, üç yüz altmış İstanbul, Marmaris Grand Azur Hotel, Nikol Restoran gibi mekanlarda çalışmış. Özgül Coşar da saçında yaptığı değişiklikler sonrası değişenlerden. Gıda mühendisi olan Özgül, çocuklarının doğum gününü yaparken kendisinin organize ettiğini ve o zaman içindeki yemek aşkını keşfettiğini söylüyor. Duygu Acarsoy da yıllar içinde çok değişenlerden. Duygu, Mutfak Sanatları Akademisi'nde profesyonel pasta ve ekmekçilik eğitimini tamamladıktan sonra İspanya ve Almanya'da aldığı eğitimler ışığında birçok yerde şef olarak çalışmış, eğitmen olarak görev almış.
Ebru Has, profesyonel sporcuyken şimdikinden farklı görünüyormuş. İlkokulda profesyonel voleybol hayatının başlangıcını yapan Ebru, Eczacıbaşı'nda voleybola başlamış, ardından yıllarca Işık Okulları ve İ B B Spor Kulübü'nde ter dökmüş. Kadir Has Üniversitesi aşçılık kursunda eğitimlerini tamamladıktan sonra Mövenpick Otel'de staj yapmış. Birçok farklı şehirde ve restoranda çalışan Ebru, başarılı yarışmacılar arasında yer alıyor. Uğur Yılmaz Deniz ise sakalsız farklı birine dönüşen isimlerden. Deniz yirmi altı yaşında ve aşçılık mesleğini yapıyor. Yarışmaya Antalya'dan katılan Uğur, Katar Doha'da iki yıl aşçılık üzerine çalışmış. Yarışmanın en popüler isimlerinden biri olan Emir Elidemir pek değişmeyenlerden. Lisans eğitimi boyunca Fransa, Hollanda ve Amerika'da staj yapan Elidemir, kariyer geçmişine farklı tecrübeler kazandırmış. İstanbul'da da çeşitli mekanlarda çalışan Elidemir, yarışmaya katılabilmek için istifa etmiş.
Berker Başmanav'ın değişimi ise yine yaşından kaynaklanıyor. üç yıl amatör, beş yıl profesyonel olmak üzere aşçılık yapan Berker, evde butik pasta yapımıyla uğraşıyor. Yarışmanın merak edilen isimlerinden Eray Aksungur ise pek fazla değişmemiş. Yarışmaya Bolu'dan katılan ve bir otelde aşçılık yapan yirmi üç yaşındaki Eray, yarışmanın iddialı isimlerinden. Yarışmada yakışıklılığıyla dikkatleri üzerine çeken Celal Sarıgül, yaklaşık altı yıldır Kıbrıs'ta ve Antalya'da aşçılık yapıyor. Yarışmaya İstanbul'dan katılan Serhat Doğramacı yirmi üç yaşında. Aşçılık yapan Serhat yaklaşık dokuz on senedir bu mesleğin içinde. Ulusal ve uluslararası gastronomi yarışmalarında on beş adet madalya, kupa sahibi olan Serhat, Amerika ve Almanya'da toplamda üç yıl çalışmış.